İşimize gelince arabamızın camlarının buzlandığını görüyoruz. Aralık ayına girmedik ama Kasım ayında da soğuk olmaya başladı. Eksi dereceye düştü, eksi iki, eksi üç. Sabahları bayağı araba çalışmasına zorlanmaya başladı. Elimizden geleni yapıyoruz. Camlarımızı kazıyoruz. İşimize güzelce gitmeye çalışıyoruz. on beş yirmi gündür dağlarımıza kar yağmaya başladı. Bu tahminim altıncı kar yağışı. yedi dağ bir bağ derler. Bir sefer hakkımız kaldı galiba. Allah'ımız her şeyin en iyisini bilir inşallah. Bundan sonra havalar işte kar yağışlı. Kışa girdik.
Yavaş yavaş. Aleykümselam Ademciğim.
Abi evet, reklam olmasın sonra.
Tersine yatıyor. Dedi ki bu onun arabası değil.
Kasım ayı bitmek üzere, Aralık geliyor. Şimdi dağlara derler bizde yedi dağa bir bağa. Şimdi biz de e, şimdi Erzincan içine yağmasını bekliyoruz karın. Geceleri soğuk oluyor. Gördüğünüz gibi arabalar artık buzlanmaya başladı camları. İnşallah kar da gelir, güzel olur Erzincan'ımız. Tabii e, zor oluyor. E, mecbur onu kazıyacaksın. Yoksa önünü göremezsin. O da mecbur olarak kazıyoruz. İşte havalar artık soğumaya başladı.